Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Ümraniye'den sesleniyoruz. Ormanlar arasında kaybolmuş Mim Sanat Akademi'nin konuğu olduk. Firma kurucu ortaklarımızdan Sayın Serhan Aytan ile birlikteyiz. Bakalım bize bu muhteşem dekoruyla olan sanat merkezi demek doğru olacak değil mi? Sanat merkezi hakkında neler aktaracak? Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burayı ifade ederken gerçekten çok zorlandım. Burası ifadelere sığmayacak güzellikte bir mekan. Böyle bir mekanı sanatla, doğayla iç içe bizlerle buluşturduğunuz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle sizi burada ağırlamaktan onur duyduk.
Çok teşekkürler ve tabii ki hemen soruyorum. Böyle Mim Sanat Akademi diyorum. Nasıl doğdu? Ama bunun doğuşundan evvel de ya da sonra sizin de kimliğinizi almak istiyorum. Ve soruyorum, Serhan Aytan kimdir?
Kısaca özetleyecek olursak, İTÜ Devlet Konservatuvarı mezunuyum. Orada konservatuvar saz bölümü, saz eğitim bölümünden mezun oldum. Daha sonra yüksek lisans ve sanat yeterlilik eğitimi aldım. Aynı zamanda konservatuvarda yaklaşık 10-11 sene civarında aynı konservatuvarda eğitmenliğim var. Ut çalıyorum. Ut eğitmenliği yaptım. Daha sonra Haliç Üniversitesi Haliç Üniversitesi Konservatuvarı'nda ut eğitmenliğim var 5 sene kadar. Sonra İstanbul'un, daha doğrusu İstanbul'da yaşamanın getirdiği özellikle trafik zorluklarından dolayı buradaki görevlerimi bıraktım. Esas
Hayalim olan demek galiba değil mi burayı?
<laughs> görev itibariyle ben 16 yaşından beri eski adıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı İstanbul Devlet Klasik Türk Müziği Korosu sanatçısıyım. Aşağı yukarı 1,5-2 ay evvel kadar da Sayın Cumhurbaşkanımızın şeyiyle devlet korumuz Cumhurbaşkanlığı Türk Müziği Devlet Korosu ismini aldı.
Muhteşem haberler.
Aşağı yukarı 30-35 senedir de orada ut sanatçısı olarak görev yapmaktayım. Buraya gelince burası bizim diğer ortak arkadaşımız Sayın Şeref Keskin Bey'le hep hayalimizdi. Böyle bir yeri kurmak. Özellikle Türk sanatları, klasik sanatlarımızı eğitimini veren bir yer oluşturmak hep hayalimizdi. Burayı biz Geçen 2011 senesinin 24 Eylül'ünde açtık. Ancak o zaman nasip oldu işte.
2 yıldır bizlerlesiniz.
Aşağı yukarı 1,5 yıldır böyle bir hizmet vermek için gayretler içindeyiz. İnşallah daha iyi olacağız.
Vallahi süpersiniz. İyi ki Mim Sanat Akademi bizlerle kavuşmuş diyorum. Bu muhteşem dekoruyla birlikte özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok keyifli bir dekore edilmiş. Yani hani İnsan buradan hiç çıkmak istemeyebilir. Hani çıksa bile kapıdan dışarı gene muhteşem bir doğa manzarasıyla bizleri kucaklayan, temiz havasıyla kucaklayan bir bahçemiz var. Oralarda da her türlü keyfi bizlere yaşatıyorsunuz. Özel kahvaltı salonlarımız var, oturma gruplarımız var. Buraya gelenin hiç kimsenin sıkılma gibi bir şansı yok galiba. Herhalde evlerine gitmek istemeyecektir buraya gelip ders alan sevgili arkadaşlarımız diyeceğim.
Yani
Ders alan deyince, Mim Sanat Akademi deyince aklımıza neler gelmeli?
biraz evvel söylediğim gibi özellikle biz burayı klasik Türk sanatları, müziğinden, el sanatlarıyla, klasik sanatlarımızdan ilgili bir yer olarak kurmayı düşünmüştük ve onu gerçekleştirdik çok şükür. Burada Türk müziği alanında, müzik alanında, Türk müziği alanında keman,
Hı hı.
ut, kanun, tambur, kemençe, ney, vurma sazlar, kudüm, işte bendir gibi müzik dersleri veriyoruz. Bunun haricinde piyano ve gitar derslerimiz de var ek olarak Batı müziğiyle ilgilenenler için. Müzik alanımız böyle. El sanatları alanında da gene bizim klasik sanatlarımızın en önde gelenlerinden tesip, katı, minyatür, ebru gibi sanat derslerimizi veriyoruz. Biraz evvel bahsettiğiniz gibi fiziksel olarak hakikaten çok güzel bir yerde böyle bir akademi açmak nasip oldu. Hakikaten cennet gibi bir yer.
Evet, saklı kalmış cennetten bir köşe.
Saklı cennet gibi bir yer.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Fiziksel olarak hakikaten çok güzel. Galeride olan bütün eserler de hocalarımızın eserleri. Onlar da çok güzeller. Biraz alçak gönüllülüğü bırakıp konuşmak istiyorum. Çok iyi bir eğitmen kadromuz var. Yani hemen hemen Türkiye'nin en iyileri, en iyilerinden, evet, buluşmuş durumda.
Bizlerle, değil mi? Burayla buluşmuş durumda.
Onları burada sağ olsunlar şey yaptılar, bizleri kırmadılar, hiçbiri geldiler. Burada hizmet ediyorlar onlar da bizle beraber. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz burada bu şekilde.
Peki efendim, bu güzel ortamda saydığınız bütün hizmetleri vermektesiniz bizlere ve dediğiniz gibi yine uzman kadromuzla birlikte. Burada kaçla kaç arası bu eğitimi alabiliyoruz ve cumartesi, pazarda buna dahil mi?
Şimdi normal gün içerisinde artık gelen talebe göre ve hocalarımızın müsait zamanına göre spesifik bir şeyimiz yok. Dediğim gibi tamamen talebe ve hocanın müsait günlerine göre her zaman olabilir. Hafta sonları da derslerimiz var. Belli devam eden derslerimiz var. Özellikle ama bizim şeyimiz saat enstrüman kurslarımız 7'den sonra hafta içinde. Hafta sonunda işte 11'den 12'den sonra başlıyor. Çünkü çalışan kesim ancak 7-7.30 gibi gelebiliyor. Ondan 7-9 arası enstrüman derslerimiz oluyor.
Yani 19 ila 21'i kastediyoruz değil mi?
Evet, akşam 7-9, 19-21 arası. Evet, doğru söylüyorsunuz. Ama dediğim gibi tekrar talebe göre grup olduğu zaman ve o grubun müsait olduğu zamana göre hocamızın da zamanı müsaitse herhangi bir saatlerde de ve günlerde de bu eğitimleri verebiliyoruz.
Peki efendim burada grup eğitimle mi alıyoruz bir tek yoksa kişiye özel butik eğitimler de var mı?
Şimdi her ikisi de var. Hem özel dersler var, şahsi özel, dediğiniz gibi butik, hem de en az 4 kişi olmak kaydıyla sınıflar var. Bu sınıflar şeyine göre, hem seviyeye göre daha çok talebe göre yönleniyor.
Seviyeye göre.
Mesela
Aynı saatlerde aynı seviye gruplarındaki sevgili arkadaşlarımızla ayrı bir sınıf açılıyor galiba. Ya da mesela dışarıdan 4 kişilik bir grup vardır. Aynı anda 4'ü birden o dersi almak isterse gene aynı sınıf onlara sunuyorsunuz anladığım kadarıyla.
aynı sınıfı da girebilirler. Onun için özel sınıf da açabiliriz. Artık hocanın da şeyine bağlı. Hem onların hem de hocanın saatleri, evet, müsait olması gerekiyor.
Saatleriyle çakışmaması gerekiyor ama herkes için uygun saat ayarlanıyor galiba burada.
Yani ona yapmaya çalışıyoruz. Yani hemen hemen herkese veya her gruba göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
İnşallah ilerleyen yıllar boyunca daha da büyüyerek aynı kaliteyle, aynı uzman kadroyla bizlerle olursunuz diyoruz biz de. Peki efendim bizler diyelim çünkü o kadar fazla böyle eğitim veren kişiler var ki sizler gibi buna gönül veren gerçekten sanat çünkü bir gönül işi, bu güzellikler gönül sevgi olmadan asla olmayacak şeyler yetenek doğrultusunda tabii ki de ama önce sevmek diyoruz tüm işleri sevmek olduğu gibi. Ben neden Mim Sanat Akademi'yi tercih etmeliyim desem? Cevabınız ne olurdu bana?
Şimdi Mim Sanat Akademisi'ni tercih etmenizin en önemli sebeplerden biri bence fiziksel ortam. Geldiniz gördünüz. Ben iddia ediyorum ki Türkiye'de, sadece İstanbul'da değil, bu kadar güzel bir tabiat içerisinde sanat eğitimi veren belki de bir iki kuruluştan biriyiz. Yani biraz alçak gönüllülükle söylüyorum.
Biz rastlamadık.
Ben de rastlamadım ama biraz inşallah daha daha da iyiler olur inşallah.
İnşallah rastlarız diyoruz aslında. İnşallah vardır da biz bilmiyoruz diyoruz aslında.
Evet.
Gönlümüz ondan yana. <laughs>
Evet. Ben işte bildiğim kadarıyla söylüyorum. Hakikaten çok güzel bir fiziksel olarak, tabiat olarak çok güzel bir alandayız. Her tarafımız çam ormanlarıyla çevrili.
Bir kere buraya gelince insan bir rahatlıyor, ruhu dinleniyor ve İstanbul'da böyle bir yer olduğunu bile bilmek insanın hoşuna gidiyor.
Ruhu dinleniyor değil mi? Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi birincisi bu bence. İkincisi, böyle bir ortamda kurduğumuz bu akademi binasının içindeki ortam. Bu da çok önemli. Dediğim gibi her taraf sanat eserleriyle dolu ve hocalarımızın bunlar, bu eserler. Bir diğeri de en önemlilerinden biri, tercih sebebimizin en önemlilerinden biri de Türkiye'nin hemen hemen en iyi hocaları
Bizlerle değil mi?
bizlerle beraber burada ders vermek durumundalar. Onlara tabii şükran borçluyuz. Hepsi kırmadı. Bizi hepsi geldiler burada hizmete talip oldular. Rica ettik. Bunun haricinde
Buradan onlara teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu uzman kadro olarak bizlerle oldukları için tek bir bünyede, çünkü bu kadar uzman kadroyu bulundurmak bir ayrıcalık diye düşünüyorum.
hem ediyoruz, evet. Evet.
Buradaki eğitim sisteminizde bize verdiğiniz bir başka ayrıcalığı da vurgulamak istiyorum burada. Sevgili gelen arkadaşlarımız, yaşları, çünkü yaş sınırımız yok burada.
Evet.
Yaşı kaç olursa olsun gönlünde sanat olsun bizlerle olabiliyor burada. Onun yanında yaptığı eserleri kendilerini satma olarak da destek oluyorsunuz. Eserlerini burada bir yandan yaparak gönlünü okşarken, el becerilerini daha da daha da geliştirirken, aynı zamanda bunların satışına sunarak, gene galerimiz burası çünkü, hem onlara destek amaçlı hem de bizlere elinden bu iş gelmiyor çünkü sanat özel bir şey.
Evet.
Bizlerin de onların sahip olmasını sağlıyorsunuz.
Evet.
Bunun için de teşekkür ediyoruz. Bu kareleri, bu muhteşem eserleri bizlerin de alma şansı sunduğunuz için.
Evet.
Peki hocam, diyelim ki hedefler arasında neler var?
Şimdi her sanat kuruluşunun olduğu gibi en büyük hedefimiz, en önemli hedefimiz sanatkarlar yetiştirmek. Ama sanatkar yetiştirmek en zor işlerden biri. Eğitim alanındaki en zor iş bence sanatkar yetiştirmek. Malum sevgili Atatürk'ümüzün söylediği gibi her şey, herkes her şey olabilir ama sanatkar olmak çok zor. Herkes sanatkar olamaz diyor. Buradan yola çıkacak şunu söyleyebiliriz ki sanatkar yetiştirmek hakikaten çok zor bir iş. Tabii ki bizim ilk önceki amacımız bu. Ama bu çok zor olduğu için buna her türlü gayreti gösteriyoruz. Bunun yanında diğer bir çok önemli eğitim amacımız da burada özellikle sanat aydınları yetiştirmek. Çünkü sanatkar yetiştirmek için mümkün olduğu kadar küçük yaştan başlamak gerekiyor. Hemen hemen her sanata. Bizim hitap ettiğimiz aynı zamanda küçük yaştaki talebeler olduğu gibi daha çok ev hanımları, işte çalışan kesim. Dolayısıyla Yaş şeyimiz biraz daha yukarıda. Şu andaki Türkiye'de maalesef sanat açısından durumumuzu siz de takdir ediyorsunuzdur. Kısaca geçiyorum burayı. Dolayısıyla çok önemli bir şey sanat aydını yetiştirmek. Biz en önemli görevlerimiz arasında bunu aldık. Ki insanlar sanatkarı, sanatı ne olduğunu biraz daha anlayabilsin, bilinçlensin.
Bilinçlensin.
Ve burada yetiştirdiğimiz sanat aydınları da kendi etrafındakileri aydınlatsınlar ve böylece herkese sanatçı veya her şeye sanat demeyelim. Yani sanatı güzel bir yere oturtmuş olalım ve hak ettiği değeri vermiş olalım.
Kesinlikle.
Bizim en önemli amaçlarımız bunlar. Özellikle dediğim gibi tekrar sanat aydını yetiştirmek. Yani yola çıktığımız nokta bu.
Yani inşallah bu hedeflerinize daha da kısa sürede daha da büyüyerek ulaşırsınız diyoruz. Çünkü Türkiye'miz gerçekten her geçen yıl daha da ilerliyor.
Teşekkür ederiz inşallah.
İnşallah sanat alanında da sizler gibi aydınlar sayesinde, sizler gibi sanatçılar sayesinde her kesime ulaşacak ve bizler de sanata bakış açısı olarak daha da değişmiş bir toplum olacağız. Bu anlamda iyi ki varsınız diyoruz. 2 yıl olmuş ama nice 2 yıllar, 12 yıllar, 22 yıllar boyu aynı başarılarla, aynı heyecanla, aynı güler yüzle bizlerle olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz.
Teşekkür ederiz. İnşallah. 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 Biz çok teşekkür ediyoruz tekrar teşrif ettiğiniz için.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Ümraniye'den Trabzon Park'ta saklı kalmış cennet köşeden Mim Sanat Akademisi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Ümraniye ve çevre ilçeleri zaten biliyor ama bizler tüm İstanbul'u bir kez olsun bu muhteşem mekana bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.